Uf. İki tane House of Mirrors kartı. Kaçta birikiyor bu? 9'da. Şimdi buraya hemen twice yazalım. Twice yazalım ki 2'ye katlansın. Bir mirror yap. Lan twice yok. Ha dur burada. 2. Başta direkt yok olmazsa, başta yok olmazsa yaparız bir şeyler. Ama direkt yok olursa sıkıntı. Twice yazdık, seçtik. Tamam, her basından sonra soracağım. Her basından sonra soracağım. Tamam mı, devam mı? <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok. Başaramadık. Adam şu an takipten çık, engelle. <laughs> Benim hideout'a gelen böyle kafasını yere vuruyor. Neyse dur. Şimdi bir tane daha. Yine buraya twice yazalım. Şimdi ben tek kartla kumar yapmayı pek sevmem. Ama kumarda şöyle bir olay var. Şimdi burada bir tane kart var. Fazla bir tane kart kaybedebiliriz. Ama bu bir karttan sınırsız mirror yapabiliriz. O yüzden aslında kumar böyle düşününce mantıklı. Şimdi mesela burada bir tane var. Buradan başlayacağız. Burada bitireceğiz. Neydi? Apothecary Gamble deneme 3 çekim 5. Buraya twice yazalım. 2'ye katlansın. 2 kaldı. Bir daha. İlkinde yok olmadı.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Twice'ı silelim mi bu sefer? Sacrifice mi yazalım? Sacrifice yazdım.
Aman tanrım dedim.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Hiç umut bile vermedi ya.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ya dur bir tane daha.
Oyna. Ağlama hadi oyna.
Ne yazayım?
Kolaydı.
Ne yazayım? Allah dur. Ne yazayım? Sen söyle.
Hi, I'm Chris Wilson from Grinding Gear Games.
Hak mı? Hak.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Uf.
Var mı itirazın?
2 oldu. 2 oldu. Redemption Arc geliyor şimdi. Redemption Arc geliyor. Bas bir zahmet. Son Life Force'tu bu arada.
Va! Dolandırıldım la.
Life Force'un da sonuydu.
Va! Para gitti la.
Kolaydı. Onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs> Bana uzun bir süre kumar yasak. TF'de reportladım 3 5 diye hemen de oradan da banlanalım. <laughs> Kanka valla kusura bakma. Yapacak bir şey yok.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Bu adama gamble oynatmayın, oynattırtmayın, yaptırtmayın.
Var mı itirazın?
<laughs> Mümkünse uzun bir süre gamble yapmayalım. Apo apo apo. Kanka bak git. <laughs> Kanka olmuyor, bence zorlamayalım. Zaten daha ne kadar kaybedeceksin? Kaybedecek bir şeyimiz kalmadı ki, değil mi? Bütün kumarcı bahanelerini biliyorum. O uğurlu mu? Hadi bu sefer Twice yazalım yine. Twice yazalım. Sak mı? Tamam, sak yazalım. <laughs> Yine neydi? Yine yeni yeniden miydi? Tekrar 2 mageblood kartı. Boom. Yoksa. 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 Bir mageblood var şu an. Bir tanesini vergi alacak. Doğru doğru unutma. <laughs> Şu an tam 5 var. Şu an bir tane Mageblood'ın var.
Ama kumarda şöyle bir şey vardı. Şimdi mesela bir tane mageblood'ın var. En fazla bir tane mageblood kaybedersin. Ama devam etsek bundan 10 tane yapabiliriz.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Değil mi? Bir mageblood'a ihtiyacın varsa bunu al. Ama 10 tane mageblood'a ihtiyacın varsa devam edilebilir. Kolaydı. Ama önceki yaktıklarımı da bir düşün bence. Sabahtan beri hepsini yaktım yani. Bundan sonra katlama çok olmayabilir. Bence bir tane mageblood'da bırakalım. Yani 10 mageblood da güzel tabii. Ama bir mageblood da iş görür. Seyirci jokerimi kullanmak istiyorum. Ne yapalım? Seyirci jokeri. Devam mı yoksa tamam mı? Tamam veya devam yazın ona göre. Yok abi, tamam. Go. No boss. Tamam. Fakir adamın monitöre ekmek var. <laughs> Söylediklerin teoride doğru ama pratikte alakası yok. Evet öyle. Manası yok ki. 2 mageblood or 0. Tamam. Bana ver. <laughs> Go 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 2. Tamam. 3 oldu. 3 oldu. Bir tane daha kurtardık. Bu benim alacağım pay. Şu an bu 4 olursa 2 mageblood olacak. Bu 4 olursa 2 mageblood olacak. Tamam mı, devam mı? Şu an zararı karşılamış mıyızdır? Karşılamadık. Kaç oldu? Çok eksi değil. Çok yaktık. <laughs> Çok yaktık. Dene canım artık. Ama adam karar versin şimdi yani. Bu da çünkü adamın kartı. Mesela şu an bir mageblood var. 3 tane de kart var. Adam da zararı kurtarmaya çalışıyor. Bundan sonra hepsini de yakabilirim. Bak şöyle yapabiliriz. Bu ikiye hani eğer şey düşünüyorsan duralım diyorsan duralım. Devam edelim diyorsan da bu ikiye basayım, bu ikiye ne olursa. Yani bu iki yok olursa bitsin. 4 olursa da bitsin ama bu iki de kalsın yani. Bunları hiç ellemeyelim. 6 kart öyle kalsın. Bu iki kart üzerinden oynayayım. Devam edeceksem. Yok ben çok zarardayım. Bu bana yeter diyorsan da burada bırakalım. 8 kart yeter. Bir mageblood'unu alırsın. 3 kartı da zaten 3 kart getirmiştin bana. O da işte şu anki zararın. Önceki zararlar çok. <laughs> Yeter mi? Tamam. 3 tane kartı fee olarak alıyorum. Bu hizmet beleş değildi yani. Bu hizmet beleş değildi. 3 tane kartı fee olarak alıyorum. A.Hunter AŞ hizmetleri. Bu şanslı geldi ha. Bu scroll fragment şanslıydı. Öncekilerde getirseydim onu katlardık. <laughs> Okunmuş kağıt getirdi adam yanında. <laughs> Neyse kolaydı.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Kolaydı. Yeter.